Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok uzak çöllerin ardında, gecelerin tıpkı gündüzler gibi sıcak olduğu uzak bir diyarda, içi dışından güzel olan, Alaaddin adında çok fakir bir delikanlı varmış. Hatta o kadar fakirmiş ki karnını doyuracak bir ekmek dahi alacak parası yokmuş. Yaşamını sürdürebilmek için de sahiplerinin haberi olmadan tezgahlardan izinsizce alıyormuş. Bu fark edildiği zaman da bütün günü sokak sokak onlardan kaçıp saklanmakla geçiyormuş. Onlardan kaçtığına emin olduktan sonra da bir köşeye geçip yemeye başlıyormuş. Bunu isteyerek yapmıyorum. Ama buna rağmen onların gözünde hırsızdan farksızım. Ama bir gün gelecek. O kadar çok çalışacağım ve zengin olacağım ki saraylarda yaşayacağım. Bu sırada o ülkenin sultanı kızı Yasemine sitem ediyormuş. Güzel kızım, artık bütün taliplerini geri çevirmekten vazgeçmelisin. Senin bir, bir prensle, prensle evlenmen gerekiyor. gerekiyor. Evet, çünkü yasa böyle. Baba, ben zorla evlenmek istemiyorum. Eğer bir gün evlenirsem, aşık olduğum için evleneceğim. Ama kızım, ben sonsuza kadar senin yanında olamam. O yüzden de bir an önce mutlu olduğunu görmek istiyorum. Baba, ne olur anlamaya çalış. Ben daha hiçbir şey görmedim. Hiç arkadaşım olmadı. Şu sarayın duvarlarının ardına bile çıkmadım. Yasemin unutma ki sen bir prensessin. <laughs> Belki de artık prenses olmak istemiyorumdur. demiş. Bunun üzerine sultan çok sinirlense de hiçbir şey söylememiş ve kızını yalnız bırakmış. Ancak Yasemin artık daha fazla dayanamayacağını düşünmüş ve kaçmak için bir plan yapmış. Sabah erkenden üzerine eski püskü kıyafetler alarak gizlice saraydan çıkmış ve pazar yerinde halkın arasına karışmış. Prenses sarayın dışına ilk defa çıktığı için hem heyecanlı hem de çok şaşkınmış. Gizlendiğini bir an unutup prenses rahatlığında tezgahtan bir meyve almış ve yemeye başlamış. Merhaba hanımefendi. Tadını beğendiniz mi? Çok sulu. Hmm. Çok lezzetli. Hmm. Mutlu olmanız çok güzel. E bari parasını verin de biz de mutlu olalım değil mi? Ne? Para mı? Ben para taşımam ki ben... para... Ben sultanı tanıyorum. O benim yerime bunun parasını öder size. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bu üstünüze, başınıza, kıyafetinize bakmadan bile sultanı tanıyorum diyor. <laughs> Hanımefendi, lütfen aldığınızın parasını verin. Yoksa olacaklardan sorumlu değilim. Lütfen. <laughs> Kardeşim neredesin sen? Sabahtan beri seni arıyoruz. Kusura bakmayın kardeşim bu aralar biraz değişik hallerde. Kendini sultan sanıyor. Hatta şuradaki sarayda yaşadığımızı düşünüyor. Ben onun adına çok özür dilerim. Sizden iyi günler. Yiğit. Gelin buraya. Beni o adamın elinden kurtardığın için teşekkür ederim. Ne demek? Bu benim her günkü işim. E, sen bu pazar yerine ilk defa mı geliyorsun? Evet. Çok mu belli oluyor? Tabii ki. Hemen göze çarpıyorsun. Yani demek istediğim buralar çok tehlikeli ve sen hiç burada yaşayan insanlara benzemiyorsun. Burada mı yaşıyorsun? Evet. Benim fakirhanem bu. Çok güzel değil ama mükemmel bir manzarası var. Ne demezsin? Demek buradasınız ha? Bana güveniyor musun? Evet. Atla ve beraber pencereden aşağı atlamışlar. Aşağıda duran saman yığınının üzerine düşmüşler. Tam kurtulduklarını sandıkları sırada sarayın muhafızları onları yakalamış. Saraya götürürlerken Prenses Yasemin bir an üzerindekileri çıkarmış ve prenses kıyafetleriyle kala kalmış. Alaaddin dahil o an herkes onun Prenses Yasemin olduğunu fark etmiş. Prenses Yasemin her ne kadar Alaaddin'i serbest bırakmalarını emretse de muhafızlar emrin daha büyük yerden, sultanın veziri Cafer tarafından geldiğini söyleyip Alaaddin'i doğruca saraya götürmüşler. Alaaddin'i sarayın zindanlarına atmışlar. Alaaddin ne yapacağını düşünürken yanına bir anda karanlıkların içinden bir adam, <laughs> adam çıka gelmiş. Sen de kimsin? Senin gibi zavallı bir mahkum. Ama ikimiz beraber bu zindandan kaçabilir ve çok zengin olabiliriz. Bir mağara var. Bu mağaranın içinde hayal bile edemeyeceğin kadar çok hazine var senin çevikliğin ve hızlılığın sayesinde bu zindandan çıkıp o mağaradan istediğimiz hazineyi çıkartabiliriz. Bir şey unutmuyor musun? Biz zindanda içerideyiz. O mağaraysa dışarıda. Dışarı nasıl çıkacağız? <laughs> Unutma. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Demiş ve zindanın duvarında gizli bir geçit açmış. Alaaddin ve gizemli adam bu gizli geçitten yavaş yavaş geçerek dışarı çıkmışlar ve çölde uzunca yürüdükten sonra adamın bahsettiği o mağaranın kapısına gelmişler. İçeri girince sadece lambayı alacaksın, başka hiçbir şeye dokunmayacaksın tamam mı? Hı hı. Önce lambayı bana getiriyorsun, sonra geri dönüp ne istersen alabilirsin ama önce lamba. Hadi. Lamba, evet. Sadece lamba. Sadece lamba. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Sadece lamba. Sadece lamba. Tamam. Giriyorum. Gir. Lamba. Lamba. Alaaddin mağaranın kapısından geçerek mağaranın derinliklerine inmeye başlamış. İndikçe inmiş, odalardan geçmiş ve daha sonra gördüğü manzaraya inanamamış. Her yer altın, zümrüt ve elmasla doluymuş. Kendini onlardan birini almamak için çok zor tutuyormuş. Sadece lamba. Sadece lamba diye geçiriyormuş içinden. Ve en sonunda aradığı şeyi görmüş. Lamba. Ne yani? Bunca yolu bu basit lamba için mi geldim? Hayır, tamam adamın istediğini yaptım. Lambayı aldım. Şuradan cebime de birkaç tane değerli taş koysam ne olacak ki? Alaaddin başka bir eşyaya dokunduğu anda mağaranın sesi duyulmaya başlamış. Yasak hazineye dokundum. Bir daha asla dışarı çıkamayacaksın. Bir anda yüksek bir sesle mağaranın kapısı kapanmış. Ve Alaaddin elinde lambayla kala kalmış. Adamın sözünü dinlemediği için çok üzgün ve çok pişmanmış. Ancak tam bu esnada elinde tuttuğu lambanın üzerinde bir şey dikkatini çekmiş. Burada bir şey yazıyor gibi ama tam olarak okunmuyor. Belki biraz silersem. Alaaddin lambayı silmek için ovalamaya başlamış ve işte o anda lamba hareket etmeye başlamış. Ve daha sonra içinden dumanlarla birlikte birisi çıkmış. Tam 10 bin yıldır şu lambanın içine sıkışıp kalmışım. O yüzden her tarafım tutulmuş. Ah! Ama lambadan çıkmak ne kadar güzel bir duyguymuş. <laughs> Sahip. Merhaba adın ne? Alaaddin. Alaaddin tanıştığıma memnun oldum. Ama sen önceki sahibe göre biraz ufak mısın? Yoksa ben mi büyüdüm? Yoksa kilo mu aldım? 10 bin yıl ne hızlı geçmiş bir şey soracağım. Ben senin sahibin miyim? Evet doğru bildin. Çabuk öğreniyorsun. Bu özelliğin çok hoşuma gitti. Evet sen benim sahibimsin. Sahip efendi. Yani dileklerin de sahibi. Dilekleri biliyorsun anlatmıyorum. Şimdi hemen hızlıca konuya giriyorum. Benden dilekler dileyeceksin. Senin için şöyle klasik bir giriş yapacağım. Dile benden ne dilerse. <laughs> bir dakika doğru mu anlamışım? Sen benim sahibimsin. Hayır, ben senin sahibinim ve dilek haklarım var ve ben ne dilersem gerçekleştireceksin, öyle mi? Amatöre denk geldik. Evet, dilek hakları üç tane. Bilmiyor musun? Bir, iki, üç, one, two, three, I'm the drei. Bilmiyor musun bunları? Sözel yok sende, anladım. Dur, sana sayısal anlatacağım ben. Ne bu? Üçgen. Kaç kenarı var? Üç. Kaç köşesi var? Üç. Uzaktan eğitime kısa bir ara. Devam edelim. Birkaç ufak tefek ayrıntı dışında her şeyi dileyebiliyorsun. Birincisi, kimseyi ortadan kaldıramam. İkincisi, kimseyi bir başkasına aşık edemem. Ve üçüncüsü en sevmediğim, ölüleri diriltemem. Bunlar dışında ne istersen dileyebilirsin. Söyle. Dilekler. Hı hı. Ama kurallı dilekler. Hı. Sana pek inanamıyorum. Bence sen beni bu mağaradan bile dışarı çıkaramazsın. Biri gitti, kaldı iki. Hayır, hayır, hayır. Mağaradan çıkmayı ben dilemedim ki. Bunu kendin yaptın. Yani hala üç dilek hakkım var. Doğru söylüyor. Çocuk akıllı. Ne dilesem, ne dilesem, ne dilesem. Çok iyi bir şeyler dilemek istiyorum ama aklıma bir şey gelmiyor. Sen olsan ne dilerdin? <gülüyor> ben... <gülüyor> Özgürlük. Özgürlük. Niye sen tutsak mısın ki? cin olmak böyle bir şey işte. Paket program halinde sunuluyor. İnanılmaz sihirli güçler ve dar bir yaşam alanı. Üf, özgür kalmam için de sadece bir şart var. O da sahibimin dilek haklarından birini benim özgürlüğümden yana kullanması. E tabi tahmin edersin bu da ne sıklıkta olur. Ben bunu yapacağım. Seni serbest bırakacağım cin. Hmm, çok duyduk bunları. <laughs> Neyse Umut Fakir'in ekmeği. Ne yapıyoruz? Biz sihirlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Söyle bakalım. Bu dünyada en çok istediğin şey ne? Şey... Bir kız var. Evet, yanlış! Ne dedim az önce? Birini bir başkasına aşık edemem demedin mi ben yarım saatte ne konuşuyorum? Ama Cin o çok zeki, çok eğlenceli ve çok güzel. Gözleri yıldızlar gibi, saçları ipek. ve o bir prenses. Bense... Beni bir prens yapabilir misin? <laughs> Şu tip. gerçekten sınırlarımı zorluyor. <laughs> üzülme, üzülme, şaka yaptım. Sen benim ustalık eserim olacaksın. <laughs> Cin, Alaaddin'i tepeden tırnağa değiştirerek çok varlıklı bir prense dönüştürmüş. Ve hemen sultanın sarayına gitmişler. Sultana kendisini Alaaddin Prens Ali olarak takdim etmiş. Sultan bu genci çok beğenmiş. Ancak yanlarında duran sultanın veziri Cafer olayı hemen anlamış bu gelenin zindandan çıkartıp lambayı aldırdığı kişi olduğunu fark etmiş. O sırada yanlarına gelen Yasemin ise Alaaddin'i bu kıyafetlerle tanıyamamış. O yüzden de akşam olduğunda Alaaddin Prenses Yasemin'e kendini tanıtmaya gitmiş. Prenses Yasemin, merhaba. Buraya izinsiz giremezsiniz. Hemen terk edin burayı. Lütfen bana bir şans verin. Bu ne cüret? Hemen gitmezseniz muhafızları çağıracağım. Hayır hayır çağırmayın dur. Siz nasıl duruyorsunuz orada? <laughs> Bu sihirli bir alı. Sizi şehirde gezdirmeme izin verin. Bana güveniyor musun? Sizi tanıyor muyum? Bana güveniyor musun? Evet. Prenses Yasemin bunun üzerine halıya binmiş ve beraber yükselmişler. sarayın dışına çıkmışlar ve sihirli halıyla çok uzaklara daha önce hiç görmedikleri yerlere gitmişler. Gecenin sonunda Alaaddin prenses Yasemini sarayına geri bırakmış. Alaaddin tam mutlu bir şekilde saraydan ayrılacağı sırada ise muhafızlar ve Cafer yolunu kesmiş. Merhaba prens Ali Yoksa hırsız Alaaddin mi demeliydim? Muhafızlar yakalayın. Muhafızlar Alaaddin'i kimsenin bulamayacağı bir yere götürmüş ve lambayı da alıp Cafer'e vermişler. Evet sahip ikinci dileğini dinliyorum. <laughs> Sanırım ufak teknik bir arıza olmuş. Artık yeni efendin benim. İlk dileğimi söylüyorum. Beni sultanın <laughs> yerine geçir. Emredersiniz. Cin, Cafer'i sultan yapmış ve sarayın başına getirmiş. Ancak Cafer'e sultan olmak yetmediği için cinden ikinci dilek hakkı olarak kendisini büyücü yapmasını istemiş. Bu sırada tutsak edildiği yerden kurtulup gelen Alaaddin olanları gördüğünde çok şaşırmış. Ama aklına harika bir fikir gelmiş. Cafer'e cini kastederek ondan daha güçlü büyücüler olduğunu, o yüzden de böbürlenmemesi gerektiğini söylemiş. Cafer Alaaddin'in tuzağına düştüğünü fark etmemiş ve cinden üçüncü dilek hakkı olarak kendisini cin yapmasını istemiş. O kadar acele etme Cafer. Bir şey unutmuyor musun? Cin olmayı kendin istedin ve bunun bazı kuralları var. İnanılmaz sihirli güçler ve dar bir yaşam alanı. Hayır! <laughs> cin olmayı kendin istedin. Usudur bakalım. Alaaddin'in bu parlak fikri sayesinde Cafer'den kurtulmuşlar ve her şey eski düzenine dönmüş. Yasemin sana kim olduğum konusunda yalan söylediğim için özür dilerim. Önemli değil. Nedenini anladım. Sanırım ayrılık vakti geldi. Ah dert etme. Hala dilek hakkım var. Dileyebilirsin hadi söyle. Seni başka bir ülkenin prensi yapabilirim. Sizi evlendirebilirim. Düğününüzü yapabilirim. Dilemen yeterli. Dileğim senin özgür olman, cin. <Gülüyor> Özgürüm! <gülüyor> cin özgürlüğüne kavuşmuş. Artık sahibi olmayan özgür ve mutlu bir cinmiş. Bu sırada sultan yanlarına gelmiş ve yasayı değiştirdiğini söylemiş. Artık prenses kendisi her kimi seçerse onunla evlenebilir demiş. Çok teşekkür ederim dostum. Umarım sevginiz hiç bitmez ve dilden dile yıllarca yayılır ve bir destan olur. Ya da kim bilir? Belki bir masal olur. Hoşça kalın dostlarım. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bir masalın daha sonuna geldik. Siz siz olun, asla hayallerinizden vazgeçmeyin. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.